Dostlar merhabalar. Bugün yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomuzda DualSense Edge ile alakalı bir takım konuları sizlere açıklıyor olacağım. Buradaki üründe ne yaptığımızı öncelikle göstermek isterim. İlk olarak biliyorsunuz ki DualSense Edge'lerde stick modül değişimi yapıyoruz. Drift arızası sorunu yaşadığınız DualSense Edge'leriniz varsa bunların stick modüllerinin onarım işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu noktada Hall Effect ve kişinin oyun tarzına, stiline, ihtiyacına göre de TMR joystick motoru kullanıyoruz. Burada tekrardan kişinin tarzına, oyun stiline göre burada KS13 Pro, daha sonra sırasıyla saymak gerekirse GuliKit, daha sonra Ginfull gibi TMR joystick motorlarının modellerini kişinin oyun yapısına göre, oyun karakterine göre analiz ederek DualSense Edge'lerle buluşturuyoruz. Eğer isterseniz bu şekilde hazır stick modüllerde alabilirsiniz. Bunlar da yine TMR joystick modülleriyle donatılmış sıfır stick modüllerimiz. Bunlar drift arızasına karşı da bir yıl garanti oluyor. Servis etiketlerinin altına atıyoruz. Bizim garantimiz kapsamında bu şekilde de hazır gönderebiliyoruz. İsterseniz de DualSense Edge'inizi göndererek bu işlemi yaptırabiliyorsunuz. Bu denetleyicinin sahibi Mustafa kardeşim. Rainbow Six Siege ve FPS tabanlı oyunlar oynuyor. Çok hassas, muazzam hassas bir recoil kontrolü istiyor. Ölü alan noktasının en az olmasını ve manyetik tünelleme teknolojisine sahip olan TMR motora geçmesi gerektiğiyle ilgili görüştük kendisiyle böyle bir talebi olduktan sonra. Bu denetleyicide ne yaptık? TMR joystick uygulaması yaptık. Bunların merkez kalibrasyonunu ve dairesellik kalibrasyon ayarlarını gerçekleştirdik. Burada GuliKit TMR'ları kullandık. Kendine ait özel topuzlarıyla beraber daha senkron bir şekilde çalışan GuliKit TMR'larla beraber DualSense Edge'imize işlem yaptık sevgili dostlar. Daha sonra bu denetleyicide biliyorsunuz ki DualSense Edge'in altları belli bir süre sonra oynandıktan sonra deforme oluyor. Mustafa da bunun bu şekilde olduğunu bildiği için şimdiden daha fazla deforme olmadan, ki bu zamana kadar değiştirdiklerim yanında çok temiz görünüyor. Buranın deforme olmasını, orijinalliğinin bozulmasını istemedi. Ya da buranın deforme olmuş olduğunu düşünelim. Çünkü bu yapısı gereğiyle kullanıldığı anlaşılması adına üretici tarafından bu şekilde dizayn edilmiş. Bunların değişimlerini ön kapakla beraber yapabiliyoruz. Mustafa'nın kolunda ayrıca burada altları da değiştirdik. Alt kabuğu da değiştirerek deforme olmayacak mat kabukla değiştirdik. Üst kapağında değişimini gerçekleştirdik. Oldukça şık oldu. Elinize çok iyi oturuyor. Hiç rahatsız etmiyor. Kasaya oturması oldukça profesyonel.
Oldukça stok duruyor. Bu şekilde de Edge denetleyicimizde bu düzenlemeyi yaptık. Yakında Edge denetleyicilerimizde birer tane back button oluyor biliyorsunuz. İki tane, 1 ve 2. Buralara da 1-2 back button ekleyerek sayısını 4'e çıkarıyor olacağız. Daha sonra Edge'lerde ön klik uygulaması ayrıca yapabiliyoruz. Arka klikleri biliyorsunuz buradan kilitleyebiliyorsunuz. İsterseniz ön klik uygulaması da yapabiliyoruz. Şu an çoğunlukla Edge'lerde joystick modülünü TMR yapıyoruz. Neden TMR yapıyoruz? Çünkü TMR manyetik tünelleme teknolojisiyle çalışıyor. Aynı bir radar gibi düşünün. En ufak bir hareketinizi uzaklığı ve yakınlığıyla beraber çok yüksek çözünürlüklerde 1000 Hz'in üzerinde bir okuma oranıyla okuyarak oyun koluna sinyal okuyabileceği sinyalle dönüştürerek iletiyor. Bu da tabii işte konsola iletiliyor ve oyun esnasında recoil kontrolünüz gerçekten çok kaliteli oluyor. YouTube kanalımda TMR motorlarla ateş ederken recoil kontrolünün ne kadar iyi olduğunu ve rahat olduğunu görebilirsiniz. Bu noktada biz burada GuliKit TMR'ları kullandık. Topuzlarını da entegre ettik. Kalibrasyon işlemini gerçekleştirdik. Alt kabukları değiştirdik. İsterseniz bir de bilgisayar üzerinde kalibrasyonlarına bakalım. Videoyu sonlandıralım. Evet, denetleyiciyi test web sayfasına bağladık. Kalibrasyonlarını gerçekleştirdik. Burada tam merkez noktada durduğunu görebilirsiniz. Yukarı aşağı vurduğumda tam merkez kaç hareketlerini yapıyor. Sağ noktada yukarı aşağı vurduğumda merkez kaç hareketlerini gerçekleştiriyor. 392.176 fabrikasyon parametreleri oturtulmuş durumda. Dairesellik testinde tam dairesel çemberi görmüş olduğunuz gibi kavrayabiliyor. Ve yine dairesellik testinde de AVG hatası 2.9 ila 2.4 aralığına sabitleyebiliyoruz. Bunu gerçekten elde edebilmek DualSense Edge'de oldukça güzel. Ortalama 8-10 aralığında bir fabrikasyon değeriyle çalışan orijinal stick modüller zamanla drift arızası neden olarak oyun kalitenizi olumsuz yönde etkileyebilir. Özellikle recoil kontrolünde uzaklara sprey atışlarda sizi olumsuz etkileyebilir. Bu noktada TMR joystick ile beraber drift arızasına karşı çok uzun ömürlü ve dayanıklı bir parçaya geçmiş oluyorsunuz. Daha hassas bildirim süresi, radar gibi her hareketinizi bildirebilen ve 1000 Hz'in üzerinde okuma yapabildiği için çok yüksek çözünürlükte daha doğrusal tepkiler verebildiğiniz bir stick modüle geçmenizi tavsiye ediyorum. Bu noktada BizimPS olarak, bizim custom control olarak oyun kollarınıza bu işlemi yaptığımı bilmelisiniz. Açıklama kısmında yer alan iletişim numaralarına iletişime geçebilirsiniz. Bugünkü denetleyicimizde elde etmiş olduğumuz değer bu. Tabii ki de her DualSense'in ya da DualSense Edge'in TMR joysticklere verdiği tepki bu şekilde olmuyor. Burada ortalama 5 bandına da gelebilir, 6 bandına da gelebilir AVG test sonuçları. Yani burada maksimum değer olarak 8-10 aralığını görüyoruz. 8 ve 10 aralığının üstünde çıkmamalı. Ama ortalama 4-6 arası ideal ama 2.9-2.4 bu aralık, ortalama 3 diyelim buna. Tabii ki de daha keyifli bir oyun deneyimi elde etmenizi sağlayacaktır. İzlemiş olduğunuz için videoyu çok teşekkür ediyorum. Farklı videoda görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim. Sorularınız varsa iletişim numarasından iletişime geçebilirsiniz.